Kayıttayız. Evet Instagram merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ne yapıyoruz? BRAWL STARS güncellemelerine ve yeni gelen karakterleri inceliyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk önce ben Brawl Pass'i falan açtım tabii ki. Yani zengin adamız. <laughs> Arkadaşlar tam tamına beş on kez video çekmeye çalıştım. Ama Allah razı olsun telefon hepsini sildi. O yüzden arkadaşlar direkt hızlı bir şekilde anlatımına geçiyorum. Şimdi arkadaşlar artık karakterlerde bunları satın alabiliyoruz ve karakterleri, bir dakika. Pardon. Güçlendirmek için var mı parası? Ha. Yükseltmek için artık güç puanlı güç puanı da lazım. Güç puanı ve para lazım arkadaşlar yani. Arkadaşlar ondan sonra böyle karakterler var arkadaşlar.
Allah Allah Allah.
Karakterler artık elmas al elmasla satın alabiliyoruz. Bu var. Bu gelmiş arkadaşlar. Bu. O bu. Arkadaşlar Bonnie, e, ben Bonnie'yi seçtim. Size girer girmez iki tane karakter seçeneği sunuyor. Siz de alabilirsiniz. Ondan sonra Brawl Pass açanlara ekstra elmas verdi. Onu da çekemedik. Neyse rüsva olduk ya. İyi ki bir Brawl Pass açalım amına koyayım dedik. Evet. Ondan sonra arkadaşlar Brawl Pass'te şu jetonlar geldi. O jetonlarla karakter alınıyor tabii ki. Sonra arkadaşlar bir saniye. Bunu ben de denemedim. Şimdi hep beraber deneyeceğiz. Bir buçuk dakikamız kalmış. Bir, bir tane kromatik. Kromatik gösterin bana kromatik. Bakın arkadaşlar. beş yüz kroma kredisiyle alabiliyoruz. Bunları. Sen. beş yüz.
Spoiler alert! Kind regards.
Sen nesin? Sen ne lan?
Kind regards.
Jester diye yeni karakter gelmiş arkadaşlar.
Hello to my little friend.
Arkadaşlar hepsi beş yüz krediye alınıyor. Arkadaşlar bu karakter Grey yeni gelecekmiş yirmi gün sonra. Brawl Pass'te gelecek alamayanlar için. Alamayanlar için almanız için arkadaşlar şu görevi tamamlamanız lazım. beş yüz bin hasar ver. Çok kolay tamamlanır. Siz tamamlarsınız. Ben size inanıyorum. Evet inanıyorum. Evet. Hadi gelin. Video kapanabilir arkadaşlar. Evet. iki dakika tuttum, güncellemeyi anlattım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımıza like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.